Büyük Millet Meclisinin açıyorum. Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. <laughs> Aziz arkadaşlarım, Beynel Milal siyasi ve iktisadi buhranlardan ve şeriyetin duymakta olduğu, sıkıntı ve acı devam etmektedir. <laughs> Siyasi buhranın mahiyeti, silahları bırakma konferansının müşküllerinde olarak müşahede edilebilir. Sadi <laughs> buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca Beynel Milal siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart Milletlerin hiç olmazsa sulh muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya, ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. <laughs> Muhterem milletvekilleri, bütün milletlerin güçlükle yüz uğraştığı zorluklar içinde Milletimiz... ...büyük canlılık... ...hükümetimiz... ...yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla... ...ve bütün milletlerle münasebetlerimiz... ...ciddi... ...samimi... ...sulh ve emniyet fikrine müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. Thank you. <laughs> iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir. Bütçenin <laughs> vaziyeti, tahminlerin gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muazzinli bir bütçenin temini gelecek yıla düşen kayıplarımızın yine esası kalacaktır. <laughs> Aziz arkadaşlar, her zaman göz önünde bulundurduğumuz ana işlere ara vermeden devam etmek mecburiyetindeyiz. Denil yolu programının tatbikine devam edeceğiz. <laughs> Ziraat sahasında İslam müesselerini tamamlayacağız. ihracat mallarımıza hariçte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak emniyet verdiğimiz noktadır. <laughs> Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.